Arkadaşlar selam. Bugün Mathilda oynuyorum. beş girdik. Mathilda videosu çekmiştim zaten de. Dedim bir tane daha sesli çekeyim bir de. Bir de support nasıl oynanır tarzında falan. Bir arkadaşımız yazmıştı yorumlara. Support neler yapmalı falan diye. Ben de dedim o tarzda bir video çekeyim. Şimdi hızlıca midi iteceğiz. Midi ittiğimizde mesela şu an karşı tank midde yok. Biz daha avantajlıyız. Hemen itip Akdeniz'in görüşünü alacağız. Onlar alamayacak. Gelse, gelirlerse çok hasar vururuz. Şuna şöyle vuralım. Güzel hasar vurduk. Bunlar gelemez buraya. Gelirlerse de bayağı vururuz. O midi iki kişi itmedikleri için gelemediler. Biz iki kişi ittik. Baskı da kurabileceğiz böylelikle. Biraz çıkalım. Arkadan Benedetta geliyor. İnfazı var. Güzel. Kesemedi beni. Ben çıkayım, flash atabilir. Çıkacağım buradan, hiç girmeyeceğim. Hmm. Support oynadığınızda midi itmeye yardım edin A P ile. Çok daha hızlı gank gidebilirsiniz. Çünkü midi itmezseniz sizin A P'de midde kalır. Minyon keser sürekli. Minyonu kesmeden de gank atarsa farmdan biraz düşer. Hızlı da içeri. Şuraya itelim. Bota gideceğiz. Buna hasar vururuz biraz. Hatta kestik bile bunu. Böyle. Turtle top'ta top'a çıkacağız. Bir de şunu alayım. Gelemezler buraya. Şuranın görüşünü vereceğim Roger orada. Baxia yine geliyor. Baxia yine keseriz. Karını eritir onu. Salacağım kill'i. Mid'i ittik. Mid'i itelim. Sonra da bota gideriz. dört level olacağım. Şu an Turtle yok. Hemen bota gank atabiliriz. Buraya girmeyeceğim. Roger da gelecek çünkü kesebilirler beni. Hepsi burada. Ulti attı, güzel. Sarısını atacak o. Şuna ulti atayım. Çıkarım oradan.
Çok güzel, onu da kestik. Base atabilirim artık.
What doesn't kill you makes you stronger.
Erkenden Ayaz alabilirim. <clears throat> Karina'mız var zaten, baskı atamazlar. Öyle de. Turtle'a yetişiriz. Hızlıca bota gank atacağız. Ondan sonra gideriz topa. Ben kestim onu. Kesemedim, flash attı. Ölür müyüm? Ölmem herhalde. Kimse yok burada. Geldi. Çıkarım ama ya, kesemez beni. <clears throat> Hızlıca base atmam gerekiyor çünkü Turtle top'ta. Turtle'a yetişemezsek problem olur. Aa, base atamadım. Yanlışlıkla bozdum.
Brave have the courage to confront the intruder.
Çarpını attı Roger, güzel.
You better get on the road, Clint. It's a long way.
Buraya oynarız. Bizi kesemezler. Karina'mız çok güçlü şu an. Hatta direkt ulti açacağım Baxa'yı. Öldü bu. Güzel.
Don't ever look back.
Burayı itelim. Burayı itip bota gidebiliriz. Hepsi burada. Flash'ımı atacağım. Ölürüm yoksa. Bizimki bot kuleyi açtı. Bizim için daha iyi oldu bu. Bunların mid'e gelmesi. Roger'ı tutarım. Güzel. Kestik burayı. Hepsini keseriz. Flash'ı var ama galiba karın, karına diyorum. Kerim. Güzel, ölmedi. Mid'i açabiliriz. Burayı kazandık. <clears throat> Bot açıldı zaten. Turtle da top'ta. Bizimkine görüş vereceğim. Ölmesin. Kesemezler gerçi zaten Karina'yı şu anda. Bunu keseriz. Güzel, ölmedim. <clears throat> Base atacağım. Canım yok. Turtle'a yetişmem lazım çünkü.
Mavi de Roger. Benimki bayağı vurdu da kesemedim. Canı az kaldı. Şöyle gideyim şuraya. Bu arada Mathilda tarzı hero'lar oynarken W'nizi boşa harcamayın. Lazım oluyor fightlarda. Mesela gank atacağım falan diye hızlı gitmek için yatmayın. Gerek yok. Aynısı Rafael için falan da geçerli.
Let's make our debut in this land.
Dediğim gibi ya, mid itmeniz önemli. Çünkü A P tek başına gitmekte zorlanıyor biraz. Mid ittiğiniz zaman A P de gank atabilir. Hızlı bir şekilde. Bu çok avantajlı oluyor aslında. Mesela ben bazen solo girip A P oynuyorum. Solo tankların hiçbiri midi itmiyor. Hiçbiri itmiyor. Ya karşı ormanı darlaması gerekiyor tabi de hani midi de itmesi lazım. Ölmez bizimkiler, ben bayağı kalkan verdim. Güzel. Top'u açabiliriz. Ondan sonra da bota doğru gideriz. Kahin alacağım bu arada. Baitleyebilirim burayı. Şöyle. Ölmem. Ölmem. Esmer'i kurtarırım oradan. Ölmedi zaten. Bu üstümüze koşuyor da biz hepsini keseriz. Esmer öldü. Tam kurtarıyordum da öldü. Base atabiliriz ya. Daha zorlamaya gerek yok. <clears throat> Lord çıkıyor. Orayı fazla zorlamamak gerekiyor aslında da. Roger'ı tuttum. Hepsini keseriz.
Flash'ını attı, güzel. Lord'a giremeyiz şu an. Botu itmemiz lazım. Gelebilirler çünkü. Mavisine bakalım. Mavisi var. Bizim Tianzi yine birilerine bir şeyler anlatıyor. Şu karşıdaki Bennett sürekli karşıya gelip saçma sapan şeyler yazıyor. Tilt oluyor herhalde. Morunu attı. Güzel bait dedik. Öldüm mü? Ben öldüm. Ya girmeyecektim de şeyi kurtarmak için girdim aslında. Ee, Farsa'yı. Sorun yok ama Lord'u falan aldık. Lane'ler zaten düzgün şu an. Yetişiriz yani her türlü Lord'a. Hangi item alsam? Vahşi güç olabilir mi? Hatta şunu bitireyim ya. Şunu bitireyim. Benedetta Roger içimize giriyor. Çok boş yaptı bu ya. Oynarız burada. Hatta ilk Lord'da da oyun bitebilir. O çok fazla vuruyor Emre ya. Bayağı eritti valla. Çıkam. Aa. Aa güzel ölmedim. Kurtardım bizimkini de. Base atayım. Kule açabildik mi? Bir tanesini açtık. Hemen şöyle vahşi güç alacağım. Şimdi vahşi güç nerede burada? Bu Lord da bitmedi mi? Öbür Lord da biter ya. Tutamazlar diye düşünüyorum. Emre'nin farmı falan bayağı iyi. Bizimkileri korumaya oynayacağım. Hiç ulti falan atıp içlerine girmeye çalışmayacağım.
Roger'ı tuttum. Bir kişinin buraya gelmesi gerekiyor ama. Arkada Benedetta var. Gördüm onu. Bu kaçamaz, ölür. Ee, işlerine girmek istemiyorum çünkü Benedetta var. Direkt bizim adamın arkasında dolanıyor. Bizim adam zorlanıyor biraz. Çıkarım oradan. W'mu düzgün kullanmaya çalışıyorum. Hiç boşa atmaya çalışmıyorum çünkü şu kuleye vursak aslında güzel olur. Güzel. Morunu attı. Base açacağım. Lord çıkıyor. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Ölürsem çünkü Lord falan gidebilir. Buradan çıkmamız gerekiyor şu an. Bakayım. Farmları fazla kötü değil ya. Bekleyeceğim şey Parsa'ya saldırırlarsa ulti atarım, keseriz öyle. Benedetta orada, yakalarım onu, kaçamaz. Güzel öldü. Bunu da kovalayacağız. Hatta ulti atayım ona. Kaçamaz bu diye düşünüyorum. Lord'a girmek o kadar mantıklı bilmiyorum da. Bizimki aldı Lord'u. Burayı toparlarız. Tamam. Ultimi dodge'ladı yanlışlıkla ya. İstemeden ultimi dodge'ladı. Ultimi dodge'lamasaydı. Şunu alacağım bir de. Güzel, Baxia Lord'u önde tuttu. Aa, E keserlermiş, Benedetta var. Emre'yi koruduğumuz sürece bir de Ahmet'i koruduğumuz sürece bir şey yapamazlar ya. Emre eritir hepsini. Farmı da iyi zaten.
Şunu tutmam lazım. Güzel kestim onu. Onu da kurtardık. Base atacağım. Vurmaya başladılar ya. Lux falan bayağı vurmaya başladı. Bizimkileri korumam lazım dediğim gibi. İşlerini diyorlar ya, biraz zorlanıyorlar bizimkiler sonra. Oynarız oraya, Roger'ı tutarım. Güzel kestik. Flash'ım var, ölmem diye düşünüyorum. Onu kurtarabilir miyim? Yok. Baitlerim ama bunu. Burada ölebiliriz aslında. Çıkalım bence Emre. Çık çık çık. Oha! Oha! Ne yaptı öyle ya? Hiç beklemiyordum valla. Girebilirim artık. Flash'ım var, ölmem. Emre çok fazla vuruyor. Lord var ama. Çıkmamız lazım. Ben adamları tutmaya çalışacağım. Emre ile Lunar Lord'u alsın alabiliyorlarsa. Fight atmayalım bence ya burada. <clears throat> Bizimki öldü, kötü oldu. <clears throat> Athena alacağım ölümsüzlüğü satıp, zaten ölümsüzlük çalışmayacak şu an. Lane'leri itmememiz gerekiyor. Parsa yetişirse Lord'a oyun biter. Onu beklememiz lazım. Hiçbir yere itmememiz lazım şu an, özellikle mid'i. Top'ı itersek iyi olur ama şu an.
Roger yine ultimi dodge'ladı ya. Vallahi yanlışlıkla dodge'luyor sürekli. Çok güzel. Bayağı güzel oynadık. Oyun biter burada. Zevkli maçtı. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Support hakkında falan. altı puan verdi. Puanları yüksek herhalde. Hasarları falan da göstereyim şöyle size. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olmak isterseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.